Değerli basın mensupları, Türkiye, Bosna Hersek, Sırbistan devlet başkanları arasında oluşturulan Üçlü Balkan Zirvesi'nin ikinci toplantısına katılmak üzere az sonra Belgrad'a hareket edeceğim. Zirve toplantısı başkentin Belgrad'a yaklaşık yüz elli kilometre mesafedeki Karaçoçevo bölgesinde düzenlenecektir. Hatırlayacağınız üzere Türkiye, Bosna Hersek, Sırbistan Devlet Başkanları Üçlü Zirvesi'nin ilk toplantısına geçen yıl yirmi dört Nisan'da İstanbul'da ev sahipliği yapmıştım. Toplantıya dönemin Bosna Hersek Cumhurbaşkanı Konseyi Başkanı Sayın Silajdzic ve Sırbistan Cumhurbaşkanı Sayın Tadic katılmışlardı. Yarın Sırbistan Cumhurbaşkanı Tadic'in ev sahipliğinde gerçekleştirilecek toplantıya Bosna Hersek Cumhurbaşkanlığı Konseyi Başkanı Sayın Radmanovic'in yanı sıra konseyin Hırvat üyesi Sayın Komsic ve Boşnak üyesi Sayın İzetbegoviç de katılacaklardır. Sırbistan Cumhurbaşkanı ile Bosna Hersek Cumhurbaşkanlığı Konseyi üyelerinin üçünün de bu vesileyle böyle bir platformda ilk defa bir araya gelecek olmaları yarınki zirveye tarihi bir önem atfetmektedir. Değerli basın mensupları, Üçlü Balkan Zirvesi süreci bölgesel sahiplenme bilinci ve kapsayıcı bir yaklaşımla Bosna Hersek ve Sırbistan arasındaki tüm sorunların üstesinden gelinebileceği anlayışla başlatılmıştır. Bu çerçevede Dışişleri Bakanları arasında da üçlü bir danışma mekanizması mevcuttur. Türkiye, Bosna Hersek ve Sırbistan Dışişleri Bakanları bu kapsamda çeşitli vesilelerle altı defa bir araya gelmişlerdir. Zirve süreci ve danışma mekanizmaları çerçevesinde somut ve memnuniyet verici neticeler de elde edilmeye başlanmıştır. Bu bağlamda iki bin on yılı içinde Bosna Hersek ve Sırbistan karşılıklı olarak Belgrad ve Saraybosna'ya büyükelçi atamışlardır. Ayrıca Sırbistan Cumhurbaşkanı Sayın Tadic ve Başbakan Sayın Erdoğan on bir Temmuz iki bin on tarihinde Srebrenica'daki on beşinci yıl anma törenlerine katılmışlardır. Bunlar Bosna Hersek ile Sırbistan arasında karşılıklı güvenin yeniden tesisi açısından son derece önemli açılımlardır. Aslında bir adım kalmıştır. Daha önceki bütün bu mekanizmanın başındaki kararlaştırılan Bosna Hersek Cumhurbaşkanı'nın Belgrad'ı ziyaret etmesi. O da yakında olacaktır. İzzetbegoviç buraya geldiğinde bunu söylemişti bize.
Değerli basın mensupları, hatırlayacaksınız, geçen yıl Nisan ayında düzenlenen ilk zirve toplantısının sonunda İstanbul Deklarasyonu kabul etmiştik. Bahse konu bildiride Bosna Hersek'in toprak bütünlüğünü, egemenliğini ve uluslararası tanınmış sınırları içerisinde hukuki kimliğinin korunmasına yönelik taahhüt en üst düzeyde bir kez daha teyit edilmişti. Ayrıca Bosna Hersek'te ulusal uzlaşı tesisinin önemini vurgulamıştık. Üçlü işbirliğinin ekonomi, enerji, kültür ve çevre gibi alanlarda teşmiliyle kültürel mirasın korunmasına yönelik ortak kararlılık da ifade edilmişti. Türkiye olarak bu taahhütlere bağlılığımızı muhafaza ediyoruz. Balkanlarda kalıcı barış ve istikrar için Bosna Hersek ve Sırbistan arasındaki ilişkilerin geliştirilmesine ve aralarında güven ortamının tesis ve idame ettirilmesine büyük önem veriyoruz. Bosna Hersek'te başta anayasa olmak üzere reform sürecinin devamının ve bu süreçte siyasi eşitliğe haiz üç kurucu halkın birbirlerine yakınlaştırılmasının ehemmiyetine inanıyoruz ve bu yönde büyük çalışmalar yapıyoruz. Bu anlayışla tüm Balkan ülkelerinin Avrupa ve Avrupa Atlantik kurumları ile bütünleşmesine de çok önem veriyoruz. Saydığım tüm bu hususlar geçen yıl Ekim ayında yapılan seçimlerden bu yana halen hükümetin kurulamadığı Bosna Hersek için bugün her zamankinden daha fazla önem arz etmektedir. Yarın gerçekleştireceğimiz üçlü zirve toplantısında da yeni güven artırıcı önlemler geliştirilmesi için gayret edeceğiz. Ayrıca üç ülkeyi de ilgilendiren güncel bölgesel meseleler üzerinde tabii ki istişarelerde bulunacağız. Bu vesileyle bölgemizde dost ve işbirliği ortağı olarak gördüğümüz Sırbistan'ın Cumhurbaşkanı değerli dostum Sayın Tadiç ile ikili bir görüşme yapkanı, yapma imkanı da bulacağım. Bosna Hersek Cumhurbaşkanlığı Konseyi üyeleri ile de topluca görüşeceğiz. Üçlü mekanizmanın sağladığı diyalog ve karşılıklı anlayışın Balkanlarda barış, istikrar ve refahın tesisine kritik dönemlerde hayati katkılarda bulunduğu şüphesizdir. Teşekkür ediyorum.